Çoğu yalan yanlış haberlerle milletimizi karamsarlığa sürüklemek isteyenlerin amacı eleştirdiklerinin yerine daha iyisini koymak değildir. Bunların gayesi ülkeyi tekrar eski istikrarsızlık, kavga, terör günlerine döndürmektir. Türkiye'nin geleceği için en küçük bir hayalleri, vizyonları, programları olmayanların heybesindeki tek malzeme budur. Bizim ise bu ülke ve bu millet için çok büyük hayallerimiz var. Önce iki bin yirmi üç hedefleriyle ülkemizi bugünlere hazırladık. Şimdi de Türkiye yüzyılıyla ülkenin geleceğini inşa etmenin mücadelesini veriyoruz. Hep söylediğimiz gibi biz sadece eser ve hizmet siyaseti yaptık. Gerçi Şırnak'la aramıza girmek için her yolu deneyenler de oldu. Sadece Şırnak'la değil, bu bölgenin tamamıyla bizim ve ülkemizin bağını koparmaya çalıştılar. Halbuki kalpsiz bir vücut olur mu? Şırnaksız, Mardinsiz, Diyarbakırsız bir Türkiye'de olmaz. Geçmişte yaşanan kimi olumsuzluklar bu gerçeği asla değiştiremez. Cumhuriyet tarihi boyunca ülkemizin pek çok yerinde insanlarımız farklı sebeplerle sıkıntı çekti, eziyet çekti, yokluk yaşadı. Geri kalmışlık sadece bu bölgenin değil, küçük bir kesim dışında milletimizin tamamının ülkedeki her şehrin kaderi yapılmak istendi. Tek parti faşizmi hem maddi mahrumiyetleriyle hem manevi eziyetleriyle bu anlayışın en başta gelen temsilcisiydi. Dolayısıyla bir döneme damgasını vuran faşizan uygulamalar sizlerle birlikte bu ülkenin inancına, kültürüne, değerlerine sahip çıkmak isteyen tüm insanların başına musallat olmuştur. Kardeşlerim, bölücü terör örgütü tek parti faşizmiyle bu topraklarda kurulmaya çalışılan zulüm düzeninin sürmesi için ülkemizin başına bela edilen bir araçtır.
Devletin hataları elbette olmuştur. Ama bölücü örgüt aleni bir ihanetin, hepimizi birden hedef alan karanlık bir senaryonun maşalığını yapmıştır. Son yirmi bir yılda gerçekleştirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimiyle içerideki ve dışarıdaki tüm unsurlarıyla biz işte bu sinsi oyunu bozduk. Şimdi de güney sınırlarımız boyunca oluşturmaya başladığımız güvenlik koridoruyla etrafımızdaki ateşin ülkemize sıçramasının önüne tamamen geçiyoruz. Türkiye'yi bu ateşin içine çekmek için kullanılan terör örgütleriyle sınırlarımız arasına set çekerek hem emperyalistlere hem maşalarına mesafe koyuyoruz.
Bayındır deyince çiçek kooperatifi akla geliyor. Kooperatifçilik deyince Karaoğlan Ecevit, Cumhuriyet Halk Partisi akla geliyor. Ama bu çiçek kooperatifine en büyük destek deyince öncelikle bir Aziz Kocaoğlu'na bir selam yollayalım. Biz çiftçinin, çiçekçilikle uğraşanların, hayvancılıkla uğraşanların derdini, çilesini biliyoruz. Aslında bu dönem bütün dünyanın köylülere, çiftçilere sahip çıktığı bir dönem. Avrupa Birliği fonlarının yarısı tarımı desteklemek için sağlanırken Türkiye'de milli gelirin tam yüzde biri çiftçiye destekleme olarak verilmek zorunda tarım kanunu gereği. Ama bu arkadaşlar ne yapıyorlar? Yüzde biri bu paranın iki yüz seksen beş milyar ettiği halde size sadece seksen beş milyar destekleme verdiler. Aradaki yüz yetmiş milyarın üzerindeki para çiftçinin, hayvancılıkla uğraşanların hakkı olduğu halde bu para başkalarına verildi. Kime verildi? yüz yetmiş milyarı kur korumalı mevduata verdiler. yüz seksen milyarı tuttular, geçiş garantili otoyollara verdiler. Biz çiftçiye para verelim dediğimizde para yok diyorlar. Emekliye para verelim dediğimizde para yok diyorlar. Ama beşli çetelere, yandaş müteahhitlere, kendi yandaşlarına, saraylarına, makam araçlarına her parayı buluyorlar.
Emekliye para bulmayıp, çiftçiye para bulmayıp, yandaşa para bulanlara yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde kontrolden çıkan otomobilin karşı şeride geçerek başka bir araçla çarpıştığı kazada bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Kaza Süleymanpaşa ilçesi İstanbul Tekirdağ Çevre Yolu Üniversite mevkinde meydana geldi. İstanbul istikametinden Tekirdağ istikametine giden İ D idaresindeki araç, refüje ve aydınlatma direğine çarparak karşı şeride geçtikten sonra o sırada İstanbul istikametine giden M D idaresindeki araca çarptı. Kazada iki sürücü araçta sıkışırken araçlardan birinde yolcu olarak bulunan bir çocuk yaralandı. Haber verilmesi üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan ekipler yaralıları sıkıştığı yerden çıkararak hastaneye sevk etti. Birinin durumu ağır olmak üzere toplamda üç yaralı hastanede tedavi altına alındı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan İ D doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayatını kaybetti. Kaza sebebiyle Tekirdağ İstanbul yolu trafiğe tamamen kapanırken, trafiğin kapanmasıyla İstanbul-Tekirdağ yolunda kilometrelerce kuyruk oluştu.
Gaziantep'te Ramazan ayının vazgeçilmez içeceği meyan kökü şerbetinin iftar ve sahur sofralarına yetiştirilmesi için işletmelerde yoğun mesai başladı. Kentte altıncı kuşak meyan şerbeti üreticisi Halil Gezer, zorlu işlemlerin ardından hazırladıkları şerbetin bir buçuk litresini yirmi beş liraya sattıklarını ve pek çok faydası olduğunu söyledi. Fırat Nehri çevresinde yetişen meyan kökü, Güneydoğu'da özellikle Gaziantep, Şanlıurfa, Kilis, Adıyaman ve Mardin gibi illerde yoğun şekilde tüketiliyor. Meyan kökü şerbeti susuzluğu gidermesinin yanı sıra hazmettirici özelliği, böbreklere iyi gelmesi ve bağışıklık sistemini güçlendirmesi nedeniyle Ramazan ayında da iftar ve sahur sofralarının da vazgeçilmez oluyor. Gaziantep'te altıncı kuşak meyan şerbeti üreticisi Halil Gezer, bu yılda Ramazan ayının başlamasıyla birlikte değişik lezzetiyle sevilen ve sağlık açısından da şifa kaynağı olarak bilinen şerbete ilginin oldukça arttığını ve talebe yetiştirmek için yoğun mesai yaptıklarını söyledi.
Ee, biz çocukluğumuzdan beri böyle kundaktan çıktık, şerbetle başladık. Şimdi meyan şerbetinin özelliği bu mideyi rahatlatır. En büyük şeyi bu, mideyi rahatlatması. Mesela Osmanlı zamanında giderken Osmanlılar harpte e, bunun çıbıkları var. Çıbıklarını somurarak gider. Hem tokluk hissi hem de susuzluk hissini keser. Böbrek taşlarına, idrar yollarına, mideye bu birebir. Ha, mide ilaçlarının yüzde yetmişinde var. Kolanın ham maddesi ama şimdi artık kola bunu kullanmıyor. Onlar artık kimyasallar çok alınca onlardan başladılar. Evvel e, fakirlerin evinde bizim Antep tabiriyle söyleyeyim, pertikul şurubu olurdu. Ayran olurdu, meyan şerbeti olurdu. Bu meyan şerbeti yılın hemen hemen sekiz ayı olurdu. Mesela Kasım'dan sonra Nisan'a kadar olmazdı. Ama ondan sonra hep olurdu. Bu Antep'in vazgeçilmez bir içeceğiydi. Şimdi evvel yani biz portakal diyoruz da yani Antep tabiriyle söyledim. Pertikul şurubu. Ha, ayran, meyan şerbetimiz olmazsa olmazdı. Şimdi Antep'te yüzde doksan dokuz tüm evlere meyan şerbeti giriyor. Ramazan'dan oruç. En büyük şey oruç. İşte gelen şeylerimiz saat on birde başlıyoruz. on buçukta on birde başlıyoruz. Akşam saat iftara kadar çok şükür müşterilerimiz gelip alıyor. Benim bacılarımdan biraz bu bir aile şeyidir. Aile şey olduğu için meyan şerbeti bak hepsi bizden beraber. Çünkü yabancı bilmez bunu. Nasıl olacağını da bilmez. Şimdi bacılarım hepsi, mesela benim torunumu gördünüz. O şimdiden başlıyor. Dede diyor şerbet işte o şeyden başlayarak bu geliyor. E bu tabii çekirdekten yetme olunca, ha şimdi artık çekirdekten yetme kalmadı. Yalnız bak bu meyan şeyden gelme, Karkamış'tan gelme. Bu meyanı rahatlıkla içebilirler, bir maşrap içebilirler. Ama e, bu saç terikimi meyanı bir bardak, iki bardak geçmesinler.
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sonrası yaraları sarıp toparlanma sürecine giren balıkçılık sektöründe yüzde yetmiş seviyelerinde üretim yapılıyor. Denize kıyısı olmayan Kahramanmaraş, Türkiye'de balık üretiminde ilk sıralarda yer alıyor. Özellikle tatlı su balığı üretiminin yarısından fazlasını ihraç eden kentte balık üretimi deprem sonrası da hız kazandı. Yakında yüzde yüz seviyelerine ulaşması planlanan balık üretimi şu anda yüzde yetmiş seviyelerinde. Azerbaycan Mahallesi inşaat alanında kalan eski balık pazarı yıkıldı. Yeni balık pazarında vatandaşlara satış yapan esnafsa satışlardan memnun.
Asrın felaketi yaşandı. Yaklaşık bir yıl üzerine geçmesine rağmen biz de balıkçılar e, toparlanma evresi dediğimiz evredeyiz. Şu anda biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta e, eski yıkılan balık pazarı e, çevresi balıkçılık e, Pazarı. Yeni e, on beş Temmuz Parkı civarına Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı yaklaşık otuz tane dükkan. Fiyatlar giden yıla bakarak şu an yüksek değil arkadaşlar. Fiyatlar giden yılla hemen hemen aynı. Ee, çok fazla değişen bir şey yok. Ee, ama bazı balıklarda da ister istemez fiyatlar değişiyor.
Para e, çeşitlerini sayar mısın?
Ee, giden şu an için e, levrek çupra iki yüz iki yüz elli lira, e, somon yüz yetmiş lira, alabalık yüz elli lira, hamsi yüz yirmi lira, istavrit yüz yirmi lira, gümüş iki yüz lira. Çupra, levrek e, aynı fiyat hemen hemen giden yıllara göre aynı fiyat. Kahramanmaraş Türkiye'de biliyorsunuz ilk, ilk sıralarda yer alan, ihracatta ve üretimde ilk sıralarda yer alıyor.
Mersin'in Erdemli ilçesinde bir kişinin öldüğü kazada otomobilin su kanalına düştüğü anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay üç gün önce gece saatlerinde ilçeye bağlı Akdeniz Mahallesi Halk Eğitim Sokağı'nın yanındaki tarihi yolda meydana geldi. Alınan bilgiye göre Ahmet Bağırsakçı idaresindeki otomobil tali yoldan ana yola doğru çıkarken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu su dolu kanala düştü. Aracın kanala düştüğünü gören çevredekiler durumu itfaiye, sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine sevk edilen ekipler araçta sıkışan sürücünün hayatını kaybettiğini belirledi. Kaza anının ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdığı ortaya çıktı. Görüntülerde aracın gelmesi ve ana yola yakın noktadaki boşluktan su dolu kanala düşme anları yer aldı. Mersin'de altın almak bahanesiyle kuyumcu dükkanına giren üç kadından biri iş yeri sahibini oyalarken diğer ikisi vitrindeki altınları çalarak kaçtı. Hırsızlık anı ise güvenlik kameralarına yansıdı. Alınan bilgiye göre Merkez Akdeniz ilçesi Siteler Mahallesi'ndeki Mahmut Gökalp'in işlettiği kuyumcuya giren kimliği belirsiz üç kadın iş yeri sahibine altın almak istediklerini söylediler. Bu sırada kadınlardan biri iş yeri sahibini altın bakma bahanesiyle oyalarken diğer ikisi ise vitrindeki kolye ucu dolu tablayı çalarak eteklerinin altına gizledi. Şüpheliler daha sonra alışveriş yapmadan kuyumcudan ayrıldı. Hırsızlık olayını kadınlar ayrıldıktan sonra fark eden işyeri sahibi güvenlik kamerasını inceledikten sonra durumu polise bildirdi. Kayıtları inceleyen polis zanlıların yakalanması için çalışma başlattı. Öte yandan kuyumcu dükkanındaki hırsızlık anı iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde iki kadın şüphelinin Görüntülerde iki kadın şüphelinin vitrinin içindeki tablayı alarak diğer kadının elbisesinin altına gizlediği anlar yer aldı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi tarafından ikinci Çevre Yolu Devam Projesi kapsamında yapılan yeni yol açma çalışmaları tamamlandı. İkinci etap olan bin üç yüz metrelik yol çalışması da tamamlanarak yol trafiğe açıldı. Mersinli vatandaşlar bu güzergah sayesinde daha kısa, güvenli ve konforlu ulaşıma kavuşmuş oldu. Proje kapsamında bin üç yüz metrelik hat üzerinde on bin metre bordür ve on iki bin metrekare kaldırım imalatı yapılırken on üç bin yüz otuz ton asfalt serimi yapıldı. İsmet İnönü Bulvarı ile Akdeniz Caddesi'ni birbirine bağlayan proje sayesinde vatandaşlar D dört yüz trafiğine girmeden Meski Arıtma Tesisine kadar bin üç yüz metrelik yolda kesintisiz ve güvenli bir şekilde seyahat edebilecek. Türkiye'nin turizm merkezlerinden Mersin'de geçtiğimiz haftalarda yoğun bir şekilde kıyıya vuran deniz anaları son günlerde tekrar artmaya başladı. Akdeniz'de üç yüz yirmi bir kilometre kıyısı bulunan Mersin'de Şubat ayının son haftasında yoğun olarak özellikle Mersin'in Erdemli, Silifke ve Anamur ilçesi sahillerinde görülen Kızıldeniz göçmeni zehirli deniz anaları geçen süre içerisinde azalmıştı. Ancak son iki günde tekrar deniz anası yoğunluğu yaşanmaya başladı. Daha önce Kız Kalesi ve Susanoğlu gibi önemli turizm noktalarında kıyıya vuran yüzlerce deniz anası bu kez yerleşim yerlerinin yakınlarındaki sahillere kadar geldi. Özellikle Erdemli ilçesi merkez, Koca Hasanlı ve Limonlu sahilleri yüzlerce deniz anasıyla doldu.
Bu mevsimde deniz anaları sahile vuruyor. İklim değişikliği sebebiyle olduğunu düşünüyoruz. Dalgaların da etkisiyle sahilimize kadar geliyor. Uzmanların önerisi dokunulmaması gerektiğini söylüyorlar. Biz de tavsiyelere uyuyoruz ve dokunmuyoruz.
iki üç yıldır bu şekilde, önceden bu şekilde olmuyordu. Deniz suyu çekilince kıyıya çıkıyor. Günde bazen altmış yetmiş tane topladığımızı biliriz. Zarar vermesin, aşırı koku oluyor. Kediler yiyordu. Kedilere bir şey olmasın diye topluyoruz. Gömüyoruz bazen. Bu şekilde sürüyor. Merak ediyoruz tabii bu şekilde sahile vurmasını. Antalya'da da olmuş, medyadan okuduğum kadarıyla, sosyal medyada gördüm. Göçmen olduklarını söylüyorlar. Deniz Kirli olduğu zaman çoğalıyor diyorlardı eskiden. E, bu sene pek e, kirli değil ama biraz çamurumsu sanki su. Dereden akan suların da etkisi olabilir. Bu şekilde ilginç. Bizim için de ilginç.
Akdeniz Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Akdeniz Belediye Başkan Adayı Muhammed Mustafa Gültak, aralıksız sürdürdüğü seçim kampanyası kapsamında Kazanlı Mahallesi'nde düzenlenen seçim bürosu açılışına katıldı. Her yaştan vatandaşın ellerinde bayraklar ve meşalelerle karşıladığı Başkan Gültak, beş yılda hayata kazandırdıkları Akdeniz'i değiştiren hizmet ve projeleri anlatarak yeni dönem için seçmenlerden destek istedi. Meydanı dolduran vatandaşlara hitap eden Başkan Gültak, otuz bir Mart'ta yapılacak seçimin önemine değinerek önümüzdeki beş yılda Akdeniz'de hem barış ve kardeşlik hem de hizmet ve projeler artarak ve kesintisiz bir şekilde devam etsin dedi.
Bu millet, bu Kazanlı, Karaduvarlı, Karacalyası var ya, milliyetçidir, devletçidir. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal dizelerini yazarken Mehmet Akif şarkı olsun diye yazmadı. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk meclisten onaylatarak İstiklal Marşı'nı okuyalım diye onaylattı. Saygı duyalım diye. Ama birileri çıkmış, ben İstiklal Marşı okumak zorunda değilim diyor. Bizim bir devletimiz var. Bizim bir cumhuriyetimiz var. Bizim bir bayrağımız var. Bizim bir İstiklal Marşımız var. Ülkemizin kurucusu da Sayın Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Allah rahmet eylesin. Bunlar bunu da kabul etmiyor. Belediyeye gelin. Kafanızı girişten önce kaldırın. Sağ tarafta Mustafa Kemal Atatürk'ün portresini, sol tarafta da Türk bayrağını görürsünüz. Bunların hepsi benim dönemimde oldu. Daha önce bunlar yoktu. Aklımızla oynamasınlar. Alevi olabilirler, Sünni olabilirler, Kürt, Türk, Zaza olabilirler. Ama ortak değerlerimize karışmasınlar.
Huzurumuzu bozmasınlar. Mesele ben değilim. Olurum olmam. Ama şu bayrağımızı, Cumhuriyetimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyan bir insan olsun Akdeniz'de. Bunu ararsanız bulursunuz. Aksi takdirde on beş yıllık çileli o hayata geri dönersiniz. Önemli olan Cumhuriyeti bilmek. Önemli olan devleti bilmek. Irk, din, dil sonra gelir. İşte bunlar gibi öyle bir minine de her şey var ya, karıştırıyorsunuz. Ben de öyle bir harmanladım ki Hristi'deki gibi, Hristi gibi oldu. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla geliyoruz Akdeniz'e. Hizmete geliyoruz. Huzuru getireceğiz. Barışı getireceğiz. Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Allah'a emanet olun.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Vahap Seçer, Toroslar ilçesi Halkkent Mahallesi'nde bulunan Yalın Ayak Kapalı Pazar yerinde Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen iftar yemeğinde vatandaşlarla bir araya geldi. İftar yemeğinde Başkan Seçer'e C H P Toroslar Belediye Başkan Adayı Abdurrahman Yıldız da eşlik etti.
Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Çocuklarımızla beraber, ailemizle beraber. Çocuklarımız pırıl pırıl. Şimdi geldiğim dakikadan itibaren etrafında pervane gibi dolaşıyorlar. Onlar da biliyor ki bu amcaları bu çocukları çok seviyor. Onlar için üzerlerine titriyor. Gecesini gündüzüne katıyor. İnşallah yeni dönemde Abdurrahman Yıldız kardeşimizle beraber sizlere, çocuklarımıza, Mersin'in geleceğine hizmet etmeye devam edeceğiz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Allah'a emanet olun.
Yeni Samsun Müzesi'nin açılışında konuşan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, yaklaşık yirmi yılda müzecilik sahasında kat ettiğimiz muazzam mesafe, uluslararası alanda en saygın ödüllerle tescillenmiştir. Bugün müzecilikte öncü ve örnek alınan bir Türkiye var dedi.
Yaklaşık yirmi yılda müzecilik sahasında kat ettiğimiz muazzam mesafe uluslararası alanda en saygın ödüllerle tescillenmiştir. Bugün müzecilikte öncü ve örnek alınan bir Türkiye vardır. Binalar inşa edilir, eserler sergilenir. Ama müzecilik burada bitmiyor. Güvenlikten tanıtıma en iyi şekilde yerine getirilmesi gereken bir sorumluluk zinciri var. Google Arts and Culture, tarihi eserlerin kimliklendirilmesi, Hitit tabletlerinin yapay zeka yöntemiyle okunması, dijital deneyim müzeleri, Türk İslam dönemi mezar taşları ve kitabeleri Ulusal Envanter Projesi gibi prestij projeler bu sorumluluğu nedenli ciddiye aldığımızın birer göstergesidir. Ve şunu da memnuniyetle ifade ediyorum, müzelerimiz eserlerle dolup taşacak, ören yerlerimiz ülkemizin en önemli cazibe merkezleri arasında hak ettiği yerleri alacaktır. Zira kazıların on iki aya yayılması ve geleceğe miras projeleriyle Türk arkeolojisinin altın çağını başlattık. Bu alanda altmış yılda yapılanlara eşdeğer işi inşallah dört yılda yapacak. Bu toprakların medeniyet zenginliğini her bir parçasıyla gün yüzüne çıkaracağız. Saygıdeğer misafirler, malumunuz Samsun Müzesi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen birde hizmet vermeye başlıyor. Geçen kırk yıllık zaman zarfında doğal olarak hem artan eser sayısına göre hizmet verebilecek hem de modern teknolojiyi kullanarak çağdaş müzeciliğin gereklerini karşılayabilecek müzenin yapımı zaman içinde şart oldu. Ve bugün Karadeniz bölgesinin en büyük müzesini Samsun hizmete açarak bu ihtiyaç en üst düzeyde karşılanmış oluyor. on beş bin metrekarelik bu eserin uygulama çalışmalarını Samsun Büyükşehir Belediye'mizle imzaladığımız işbirliği protokolü kapsamında yürüttük.